Herkese selamlar arkadaşlar. Biraz çektiğimiz şemalimiz kayık, kusurunuza bakmayın. Yeniden kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir ekipman vloguyla beraberiz. Çok uzatmayacağım. Yeni bir kutu açılım videosu yapacağız. Aslında çok fazla videosu var. Ben sadece ekipman vlogu olarak yapacağım. Mevzu tanıtım değil. Ufak da bir ses. Yeni bir şey aldık arkadaşlar. Şöyle çevireyim ben. Mikrofonumuzu aldık. Şöyle kutumuz burada. Ben üst şeylerini açtım ama videoya girmeden önce şöyle ön tarafını da göstereyim. Şurada böyle numaralar falan olduğu için şey yapmadık. BM800 kondenser mikrofon aldık arkadaşlar. Bu arada etraf falan biraz dağınık, kusura bakmayın. Şimdi ben bunu kutusundan çıkartalım abi. Neler var neler yok. Şöyle hem şeyi şöyle göstereyim. Açayım. Kusura bakmayın, böyle şey parlıyor şuradan. Şunu şöyle yapalım. Her taraf kutu oldu bu arada. Bakalım kutumuzun içinden neler çıkacak. Bu gördüğünüz gibi standı abi. NB39 isimli bir stand. Bu kenarda dursun. Şu şöyle bir Phantom Power arkadaşlar. Ben birkaç tane şey izledim. Bu konuda çok hani herhangi bir bilgisi olan birisi değilim. Onun için bu BM800'ün falan inceleme videolarını çok izledim. Konuyla alakalı bilgili olan arkadaşların çoğu, kişilerin, YouTuber'ların, kişilerin çoğu Phantom Power'la kullanılmasının daha iyi olacağını önermişler. Onun için Phantom Power'lı olan versiyonunu sipariş ettim. Bunu da şöyle koyalım. Bunu da kutudan çıkartacağız. Şöyle bir 7+1 ses kartı var. Bunu çoğu kişi çöp demiş ama ben bunu kullanacağım muhtemelen. Çünkü yine bununla alakalı da şeyimiz var. Bunu da çıkartır koyarız. Şöyle XLR kablomuz var. Bunun bir tarafı erkek, bir tarafı dişi. Şunları şöyle koyuyorum. Pardon. Burada adaptör, bu muhtemelen Phantom Power'ın şeyi, adaptörü. Evet, şu mikrofonumuz Hacı abi. Şöyle kutunun içerisinden neler çıkıyormuş bir bakacağız diye önce bunu size göstereceğim. Evet. Bizim şöyle düz tutalım. Last Voice BM800. İnşallah güzel görüyorsunuzdur. Böyle kamerayı da elimle tutarak çekiyorum. Şu anda da sesi kameranın mikrofonundan alıyorsunuz arkadaşlar. Sonra video sonunda inşallah ses denemesini de yapacağız. Bunu da şöyle koyalım. Şu da pop filter, pop filtresi. Önündeki yuvarlak filtre görüyorsunuz. Şöyle kutumuzun içinden başka herhangi bir şey çıkmıyor. Diğer anladığım kadarıyla kullanım şeyleri, kılavuzları, şunları bunları hepsi şurada abi. Faturası maturası. Şimdi bu kutuyu kenara koyacağım ben. Şöyle koyalım. Şimdi dilerseniz ben kamerayı sabitleyeyim abi. Kameranın önünde bunları açalım. Neymiş ne değilmiş hep beraber görelim isterseniz. Olur mu? Haydi şimdi kutu açılımına geçelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak şöyle göstereyim. Bu şeyi açmak istiyorum. Mikrofonun kendisini. Yalnız bu kutu açılımlarını hiç beceremiyorum ben. Vallahi. Ya yırtıyorum ya bir şey yapıyorum aslında. Yırtmasak da iyi olur. Ve firmadan da şey konusunda çok memnun kaldım. Profesyonel yapıyorlar işlerini. Çok kolaymış aslında açılımı. Evet, açtık abi. Şöyle. Sünger filtremiz mikrofon başlığı için.
Şurada bir kullanım kılavuzu gibi bir şey var. Şöyle kenarda dursun. Shock mount. Bu shock mount ne işe yarıyor? Bildiğim kadarıyla böyle masa falan sallandığında bu o darbeleri emiyor arkadaşlar. Mikrofonun sallanmasını engelliyor. Kendince. Ufak bir tripodumuz var. Güzel. Bak ben bunu bilmiyordum. İçinden tripod da çıkıyor. XLR 3.5 mm jack girişli kablomuz ve asıl ağır abimiz burada. Seni şöyle bir koyalım hacı abi. Açalım bakalım. Hacı Reis, seni bir görelim. Güzel. Çok ağır da değil. Çok hafif de değil. Güzelmiş abi. Ses şeyi burada. Şu ön tarafı burası. İçinde böyle bakınca görüyorsunuz ses alıp şeyi. Şekli şemali güzel. Şöyle yavaş yavaş bir taraftan ben birleştireyim abi bunları. Değil mi? Hem pop filtresi hem şu şey filtresinin olması, sünger filtresinin olması güzel. Ayrıca içinden tripodun çıkması da benim çok hoşuma gitti. Bu da güzel. Şunu şöyle herhalde oldu gibi. Becerebildik mi bilmiyorum ama bunu bilelim. Sen burada dur hacı abi. Şimdi bunu açıyoruz. Standımız, ayaklı standımız. İnşallah beklediğim kadar büyüktür. Ki özellikle standlı olmasını çok istedim ben. Bir daha açabilsek, bir daha açabilsek var ya. Çok 10 numara olacak. Bir daha açabilsek. Sıkıştırma vidası. Burada başka bir şey yok. Şunu da şunun içine koyabiliriz. Asıl ağır abi burada. Beklediğim kadar uzun değil. Anladığım kadarıyla. Birazcık kısa bir şey. Evet. Bunların kurulumlarına falan bakacağız hep. Bunun bir tarafına mikrofonu, bir tarafına sıkıştırma vidasını takıyoruz. Mikrofon tutacağıyla sıkıştırma vidası burada. Seni de şöyle koyalım abi. Şunlara bir bakalım. Ben bu poşetleri falan yırtarak açmayı hiç sevmem. Olur da bir şey olursa. Evet. Mikrofonun tutacağı. Ama yırtılması gerekiyorsa yapacak bir şey yok. Evet, bu da şey. Kuruluma kadar burada durabilir bunlar da. Olur da bir sıkıntı olursa, hani tekrar iade etmemiz gerekirse onun için poşetlere falan zarar görmesin. Şu ses kartı dedikleri USB giriş ses kartı.
Çoğu kişi bununla kullanıyor. Şurada girişleri var arkadaşlar. Üstünde de bakın şey var. Mikrofon ve kulaklık işaretleri var. Görüyor musunuz bilmiyorum. Şöyle göstereyim. Bunu USB ile bilgisayara takıp mikrofonun girişini buradan yaparsanız bu da kısmen de olsa şeyi süzüyor. Sesi süzüyor. Bunun da faydası oluyordur illaki yani. Shock mount'umuzu bir bakalım. Millet bu buna küçük geliyor falan demiş. Abi küçük. Evet, bir tık küçük geliyor ama hayır, küçük gelmiyor. Tam oluyor. Evet. Shock mount'umuz böyle. Bunun zaten şey olması küçük gibi olacak. Zor oturacaksınız ki tutacak abi yani. Değil mi? Bunları nasıl bağlayacağıma bakacağım. Hiçbir fikrim yok. Mikrofonun XLR kablosu. Şu da tripodumuz. Asıl babalardan birisi de bu. Phantom Power. 48 wattlık güç veriyor. USB güç kaynağı. Biraz önce şeyini göstermiştim, adaptörünü. Bu ciddi önemli parçalardan bir tanesi. Şu an içinde de güzel. Öyle büyük göründüğü gibi ağır falan bir şey değilmiş ya. Bu da tamam. Şu da pop filtremiz. Onu da bir çıkartalım. Onu da göstereyim. Ondan sonra ben bunu kuracağım. Sonra ses denemesine geçeceğiz arkadaşlar. Çok uzatmak da istemiyorum. Dediğim gibi bu ekipman vlogu, hani şey değil. Ben bu konuda uzman bir adam değilim. Daha öncesinde biliyorsunuz ben kulaklık mikrofonu kullandım şimdiye kadar hep. Bundan sonra inşallah sesimizi bir tık daha en azından profesyonel bir cihazla size iletebileceğiz. O benim beklediğimden büyükmüş bu. Evet, bu da pop filtresi. Bunu da kullanacağız abi. Şimdi ben bunları bir kurayım, sonra ses testine geçiyoruz. Tamam. Şimdilik bye. Evet arkadaşlar, böyle saçım başım çok dağınık, kusuruma bakmayın. <laughs> Mikrofonumuzu kurduk. Şu an sesi BM800'den alıyorsunuz. Böyle filtresini falan da kurduk. Bunu şimdilik çıkardım ses ayarlarıyla yaparken ama bununla alakası yokmuş. Onunla yaptık. Ben belki cızırtı patlama falan oluyor olabilir. Diğer videolardaki sesleri hatırlarsınız. Bir saniye. Diğer videolarda bu kulaklık, bu mikrofonla ses alıyordunuz arkadaşlar. Artık bununla ses alacağız. Sesimiz bir tık daha profesyonel olacak. Bazı arkadaşlar şu ne işe yarıyor falan gibi bir şeyler söylemişler kurulum videolarında. Ben tam sağlam takabildiğimi bilmiyorum. Yeniden kuruluma bakacağım kabaca. Kendim çözebildiğim kadar baktım ama yaklaşık şöyle aramızda 30 santim falan var mikrofonla. Oradan çözersiniz. Şu anda da önüme denk geliyor. Onları ayarlayacağım arkadaşlar. Belki böyle alttan gelip şöyle önüme kaldırırım falan bir şeyler yaparım. Ama şu an sesimi böyle alıyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Ve şey takılı değil. O beyaz ses kartı takılı değil. Onunla da bilahare test edeceğim ben.
Ona göre bakarsınız. Umarım beğenmişsinizdir. Bu kabaca dediğim gibi ekipman vlogu arkadaşlar. Herhangi bir tanıtım, özellik, çarçurt falan değil. Ben bu mikrofon konusunda uzman bir adam değilim. Onun için şu an bir şey diyemiyorum. Görüyorsunuz şu anda aramda yaklaşık 40 santim falan var. Sesi oradan alıyorsunuz arkadaşlar. Detaylı ses ayarlarını falan yapacağım. Şu an kabaca kurdum ve çalıştırdım. Umarım beğenirsiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Güzel gameplay videolarından da haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın, evinizde kalın, sağlıklı kalın, benimle kalın. Allah'a emanetsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye.